Let's go. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Evet, bugün Peak Week günü. Yani yükleme günü başladı benim için. Şimdi yemem gereken öğünleri yiyeceğim. Hangisi daha ağır lan bunların? Bu mu daha ağır, bu mu daha ağır? Bu daha ağır gibi geldi bana. Bunu alayım. Ne kadar fazla yersem benim için o kadar iyi. Şimdi tartımızı alalım. Hoppala. Evet. Burada artık her şeyi ölçüyoruz arkadaşlar. Tuzu, muzu, yağımızı, A'dan Z'ye. Şimdi tuz neredeydi? Tuz buradaydı. 1,5 gram. Yani günlük 40 gram kadar bir yağımız var. Şimdi o yağı nasıl ayarlayacağız? Yine hassas teraziye koyacağız. Ben her öğün 10 gram almayı düşünüyorum. Evet. Aynen. Tam, lan tam 10 gram ölçmüşüz lan. Vay amına koyayım. Şimdi buna biraz su koyacağız. Bunun içine koyacağım şeyler C vitamini NAC 600. NAC 600 koyacağım. Glutamin koyar mıyım bilmiyorum. Hani supplement yok dediler. Ama belki koyabilirim. Ama işte bunu yiyip antrenmana gideceğim. Kayıt yaptırmaya geç gideceğim. Onlar var şimdi bir de. <clears throat> Şimdi burada almam gereken ürünler var. Bunlar şimdi burada almam gereken ürünler var. Şimdi bu Beta Pepsin protein sentezi için. Bu bromelain, bu C vitamini, bu kırmızı olan da berberin ama bunu son öğün falan kullanıyorum. Sonra CLA kullanıyorum. Fix. Bitmedi. Sonra şu green tea, yani yeşil çay ekstresi. Şimdi bunların hepsini içeceğim.
Oh. Heh. Bir de 100 gram muzumuz var ama antrenman öncesi falan olacak. Ama 100 gram kullanır mıyım bilmiyorum. Şimdi başka ne yapacaktım? Bir tane. Şimdi bu okey. Bu bitti arkadaşlar. Bu şekil. Bu şu an benim gözümde var ya. Yani bir İskender. Adana Madana amına. Dişim ağrıyor bu arada. Yani 20'lik dişim benim çok kötü bir şekilde apse etmiş. Yani bu da çok büyük bir sıkıntı aslında. Şimdi diyeceksin ki abi niye ilaç kullanmıyorsun? Şimdi ilaç içmeniz falan mesela bu evrede çok sıkıntı bir evre. Çünkü bu şu an burada şey içerseniz ilaç, işte antibiyotik, ağrı kesici. Bu sefer vücut tam tersi strese girecek ve ister istemez vücut direkt ödem olacak. Bunları ben önceden denedim. Gördüm yani bir önceki yarışımda da bir kere olmuştu. Böyle şeyler denediğim için bunlara tecrübem var. Onları kullanmıyorum. Sabrediyorum sadece. Geçmesini bekliyorum. Yani çok büyük bir problem aslında. Hani böyle duruma bakmayın. <clears throat> Bu bana çok büyük derecede sıkıntı yaratabilir. Yani biz şu an dalgasını alıyoruz bu muhabbeti ama gerçekten bu muhabbet çok büyük sıkıntılar yaratabilir bana. Bunu yemek yerken birlikte içeceğim. Şimdi artık yani zaten son bir aydan beridir salatalığı full soyarak yiyorum. Bunu neden yapıyorum arkadaşlar? Sindirim için. Yani sindirim ne kadar rahatsa vücutta o kadar az stres, o kadar daha iyi bir form anlamına gelir. Bunu unutmayın. Sindirim hayattaki en önemli şeylerden bir tanesidir benim için. Yani kalp, beyin, sonra benim için sindirimdir yani. Bağırsaktır. Bağırsak sağlığın kötüyse kardeşim hiç ama hiç bu toplara girme. Sakın ama sakın antrenmanla uğraşma. Fitness'la uğraşma. Neden diyeceksin? Eğer sindirim vücutta çok az kötü, çok kötüyse pardon, senin yediğin içtiğin hiçbir şeyi vücut sindiremeyecek. İster istemez. Şimdi burayı silelim ki sonra çok şey olmasın. Bulaşık da yıkayacağım daha. Neyse. Büyük ihtimal normalde ben şey içiyordum. Kiraz sapı, yeşil çay falan içiyordum. Bu bunun değil amına koyayım ama yapacak bir şey yok. Bunu bırakıyorum. İçmem gerekiyor ama içmeyeceğim şimdi. Antrenman yapacağız. Dediğim gibi antrenman yapacağız. İşte yemek yiyeceğiz. Antrenman yapacağız. Sonra kayıt alanına gideceğiz. Antrenmanda video çekmeyebilirim. Çünkü McFit'te antrenmanda video çekmek falan mesela problem yaşıyoruz. Şu an vücut çok bir flat durumda bu arada, bilginiz olsun yani çok böyle böyle hiçbir şey yokmuş gibi vücutta. Flat dediğimiz durum bu yani, dümdüz, hiç bomba yok, damar damar değiliz. Çünkü yemediğimiz için. Şimdi başladık yediğimiz şeye. Dediğim gibi antrenmanda video çekemeyeceğim. Ondan sonra kayıt alanına gideceğim. Kayıt alanında videolar çekerim. İnşallah Simge de benimle gelir. Çünkü Simge'nin okulu var.
Onun dolayı hani eğer gelemezse zor çekeceğim büyük ihtimal ama çekmeye çalışacağım. Problem değil. Kendinize iyi bakın. Peace out. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar spora ama çekebilirsem çekeceğim dediğim gibi. Bugün sadece full body yapacağız ve ondan sonra sadece ama sadece 20 dakika bir yürüyüş. Ondan sonra eve gidip yemek yiyip en son yine kayda gideceğiz dediğim gibi. Evet. Antrenmandan geldik. Ne yiyoruz? Azıcık 10 gram badem ezmesi, 1,5 gram tuz ve yine yüklüyoruz. Yanında Redoxon içiyorum sadece. Başka bir şey yok. Şimdi antrenman bitti, geldim. Kayıt yaptırmaya gideceğim ama kayıt en son 6'da bitiyormuş akşam. Ben 4'te falan giderim. Azalmış da olur insan birazcık. Ona göre zaten Bekir abiyle gideceğiz. Ona göre şey yaparım. İzmir'de yarışma yapıldığındaki en güzel mutluluk ne biliyor musunuz? Millet şu an kayıt yerinde bir izdiham oluşmuş. Ama ben burada şu an LOL atıyorum. Zaman geçiriyorum. Yatıyorum, dinleniyorum, yemek yiyorum. Zaman gelince gideceğim. Abi çok zevkli ya. Önceki yarışlara gittiğimde mesela başka yerlerde, başka yer, başka İstanbul, işte Yalova falan yerlerde oluyor. Abi orada bir kargaşa, durmadan stres altındasın. Dakika dakikalarla yaşıyorsun falan mesela. Ama şu an öyle bir şey yaşamıyorum ya. Bu 3. Expo yarışım olacak. Üçünde de çok rahattım ya. Çok iyi bir şey. Gerçekten. Umarım ülkenin hani böyle yılda çok kez olur. Hani şu an yılda en fazla 3 kez ya da 4 kez falan oluyor. Bunlar da çok böyle kalıplaşmış yerlerde oluyor artık. İstanbul ve İzmir. Bir de Yalova'da olacak artık. Ama hani başka yerlere de olur inşallah, ne bileyim. İnsanlar daha rahat eder. Evet, fuaraya geldik. Bakalım. Burası da ön taraf. Şurada yemek yeri var.
Bul desem bulacağım yani. Yani bulurum yani.
Saat şu an saat 8.30. Aldım sonunda belgeyi. Artık kayıt yaptırdık tamamen. Şimdi arabaya bineceğim. Eve gideceğim. Videoyu falan editleyeceğim. Kısa olmuş olabilir, uzun olmuş olabilir. Bilmiyorum artık, neyse. Artık şov Cuma günü başlayacak inşallah. Bu kadar. Başka bir şey söylesem ne var? Sadece yine çok boktan bir kayıt günü oldu. Mecburen. Her zaman her yıl olduğu gibi. Neyse, bir şey demek istemiyorum artık. O yüzden dolayı da bir problem yok. Hallettik. Ondan sonra başka Cuma'ya bakacağız hayatımızı. Ne dedim bilmiyorum amına koyayım, kafayı yemiş durumdayım.